Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli, bol sütlü bir tatlı tarifim var. Hemen tarifimin beyaz kısmını yapmakla başlıyorum. Aslında yalancı tavuk göğsü yapacağız. Öncelikle bunun için 125 gram tereyağı veya margarini tencerede eritiyorum. Az malzemeli bir tatlı oluyor. Hemen diğer malzemeleri de buraya hazırladım. 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı un, vanilya ve 1 litre de süt kullanacağım. Yağ biraz eridikten sonra unu ilave edeceğim. Bakın yağ eridi. Şimdi unu ilave ediyorum. Unu ilave ettikten sonra böyle sürekli karıştıracağız. Unu kavuracağız. Yani rengini karartmayacağız. Zaten kıvamını göstereceğim. Bakın yağı ilk etapta çok hızlı bir şekilde çekiyor. Ama siz karıştırdığınız zaman o tekrardan yağı bırakıyor ve un kavruluyor. Böyle ocağımızda çok yüksek yapmayalım. Unu kavurdum. Bakın tekrardan yağı bıraktı. Bu kavurma işlemi 2 dakika kadar sürdü. Yani çok uzun kavurmuyoruz. Şimdi 1 litre süt var burada. Ocağı iyice kıstım. Yavaş yavaş sütü ilave ediyorum. Yarısını ilave ediyorum. Hemen çırpıcı ile çırpıyorum. Unu güzel kavurursanız hiç topak olmaz. Şimdi sütün hepsini döküyorum. Ve karıştırarak pişiriyorum. Bakın tavuk göğsü koyulaştı. Sürekli karıştırdım. Tabii ki yeterli değil. Hemen üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bir paket de vanilyayı. Bunları da ilave ettikten sonra tekrardan birazcık daha pişireceğiz. Kıvamı çok güzel oldu. Ocağın altını kapattıktan sonra ister böyle bir çırpıcı ile isterseniz mikserle iyice 2-3 dakika çırpalım. Tavuk göğsü kısmını ben şimdi çırptım. Şöyle bir borcam kullanacağım. Bu dikdörtgen bir borcam ama küçük borcam. Eğer bu yoksa kare olanlarını kullanabilirsiniz. Yuvarlak olanı kullanabilirsiniz. Bunun içerisinde su var. Şöyle şimdi suyu dökeceğim. Tepsiye döküyorum.
Tepsiye döktükten sonra şöyle bir üzerini düzeltiyorum. Ve bu beyaz kısmı soğumaya alıyorum. Bu soğurken ben de karamel sos hazırlayacağım. Kanalımda bunun bir benzeri bir sütlü tatlı var. Üzerine ben onun çikolata sosu yapmıştım. O da çok güzel olmuştu. Spangle yapmıştım aslında daha doğrusu. O da çok güzeldi. İsterseniz onu, isterseniz böyle bu benim şimdi yapacağım gibi karamel yapabilirsiniz. Bu biraz soğumaya kalsın. Karamel sosu yaparken de bir tava aldım. Uygun bir tava veya tencere. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri koydum. Şimdi altında açmıştım. Böyle şekerin erimesini bekleyeceğim. Çok fazla karıştırmanıza gerek yok. Bakın şeker kenarlarından erimeye başladı. Şöyle bir sadece karıştırıyorum. Yani şöyle. O kendisi eriyecek. Şeker eridi. Şöyle kahverengi bir görüntü aldı bakın. Şimdi ocağı iyice kıstım. Şöyle içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı veya margarin koyuyoruz. Bunu eritiyoruz öncelikle. Buraları özellikle gösteriyorum ki karamel yaparken böyle yani herkes yapamayabiliyor. Yağ da eridikten sonra bir paket sıvı krema var. Onu ilave ediyorum içerisine. Bu kremayı ilave ettikten sonra bakın sertleşiyor hemen. Şeker katılaşıyor. Merak etmeyin, yani bozulmuş anlamına gelmiyor. Bu kaynadıkça, su ısındıkça zaten içerisindeki şeker eriyecek. Bakın özellikle buraları gösteriyorum ki paniğe kapılmayın böyle olduğu zaman. Şimdi ocağım yine çok kısık ateşte. Böyle yavaş yavaş ara ara karıştıracağım ve bu şekeri içerisinde eriteceğim. Birazcık açabilirim ocağımı. Bu krema ısındıkça şeker içerisinde eriyor. Çok lezzetli bir karamel olacak. Bakın şeker içerisinde eridi. Artık karamel sosum hazır. Şimdi kabını değiştireceğim. Birazcık ılıtacağım. Ara ara da karıştıracağım. Hem bu arada da tavuk göğsü de ılımış, yani biraz daha soğumuş olur. Karamelimiz hazır.
Birazcık ılındıktan sonra pastanın üzerine dökeceğim. Karameli karıştırdım. Ilıdı birazcık. Bakın tavuk göğsü de şöyle kabuk tuttu üzeri. Artık döktüğümde birbirine karışmaz. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Soğudukça da aslında rengi biraz daha açılıyor. Şimdi tatlının üzerine döküyorum. Şöyle yerleştiriyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde dağılsın. Evet, şimdi iki renkli bol sütlü tatlım hazır. Birazcık buzdolabında bekleteceğim. Şöyle 2-3 saat bekletelim. Daha sonra sizlere son halini göstereceğim. Sütlü tatlıyı dolapta yeterince beklettim. Ben şu kenar kısımlarına şu pasta süsünden ilave ettim. Şöyle ince bir şekilde döktüm ama evinizde varsa kullanabilirsiniz. Şart değil. İsterseniz başka şekillerde de süsleyebilirsiniz. Pastamı yeterince dinlendirdim. Hemen şimdi şöyle bakacağız. Bu tür tatlıları genelde böyle kaşıkla servis yapıyorlar. Bakın kıvamı çok güzel. Dediğim gibi bu sefer farklı olması için üzerine karamel sos yaptım. Şöyle görüntüsü çok güzel oldu. Hem de lezzeti de. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.